Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da ne yapıyoruz bilin bakalım. 5 farklı yeri soyacağız ama 5 farklı yeri soymadan önce size yeni gelen güncellemeleri göstereyim. Ben de görmüşsünüzdür. Böyle tekneler geldi. Bunlar Robux olanlar işte. Bunun ismi neydi? İsmi neydi? Ha, böyle bunlar ya da askeri tekne, polis teknesi. Sonra işte burada da Robux'lu olanlar var. Şimdi ben size nerelere soyacağımızı hemen göstereyim. Bakkalı soyacağız. Bakkal ismi de kız gibi bakkaliye. Çok yaratıcı bir isim. Şimdi bakkal var. Bakkal soyacağız. Bankayı soyacağız. Ve 3 tane evi soyacağız. Arkadaşlar şimdi hemen ben de bir tane evi soyarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü evlerde bağlanabiliriz. Evet de SWAT olarak gidiyorum. Neyse en azından fark edilmeyiz. Fark patlatacağımız için sıkıntı biraz. Şimdi burada iki tane ev var. Yok üç. Üç tane ev. Şöyle kenarda gelemiyor. Başka ev aldım da. İlk bu ev ama kilitli olmayacak evler ya. Böyle bir yoksa ben soyarız. Kapısı kilitli. Aa dur, yatakta girelim. Yatakta girelim. Arkadaşlar size bir tane taktik vereyim. Yatağı böyle düz koyun. Yani böyle de koyabilirsiniz. Sonra iç kameraya geçin. Böyle yapın. Olmadı. Tamam neyse dış kameradan yapın. Böyle de böyle oldu. Tam sanki böyle oldu. Ya bir dakika. Bunu sorgulama. Yani bir dakika ben şimdi oradaki olayı anlayamadım ki. Bir dakika bombamı çalmışlar. Hırsızlığa gidiyoruz, bombamız çalınıyor. Aslında bizim onlara eşyaları çalmamız gerekiyor. Bir dakika bu çok garip. Aa bir dakika. Yok teras da açık değil. Biliyor musun, bu eve şey var. Küçük bir ev de burası. Arkadaşa yatak bırakalım. Bir de kırmızı evler tarafı kırmızı. Dönelim. Bak şimdi bu evin kasası nerede olur bilmiyorum.
Yani kasa da böyle. Neyse. İşte bu evde %100 kilitli. Açık.
Aku sayang, kamu juga sayang.
Bu inşallah kasası da onu unutmamışımdır. Ama çoğunlukla yatak odalarında oluyor. Bağlanmadan. Akşam bir de şöyle bir kural. Ya şöyle bir kuralımız var. <clears throat> Bağlanırsak, yani parayı çalıp bağlanırsak <clears throat> sayılmıyor. <clears throat> Parayı alıp çıkmamız gerek. Beni bağlamasına izin vermiyor çünkü bombayı boş boşuna kullan. Bak bak. İşte böyle bağlanılmaz, böyle bağlanılır. Bakın saçma bir. Almaz, ben smart'ım, beni atamaz. Ben burada takip ediyorum. Yokum. Hadi gidelim. Oy. Gittim. Ha, kazandık. <clears throat> Şimdi bir yer soyduk. <clears throat> Geriye kaldı 4 yer. Hemen başlayalım. Çok iyi araba kullanıyorsun. Hemen gelelim. Ben bu ev kasasını bilmiyordum da. Evi kilitlemiş. Bu arada burada adam KFC KFC. What? Bir dakika. Burada arkadaşlar şimdi şu yere gelen şeyler mi? Şeyler de kullanılmıyor yani. Hani yatışta oluyor yer var, onu kullanılmıyormuş. Hakikaten lütfen. Ya bırak ev yapmış. 3 değeri yap. Tamam, burada sadece bir tane soygun yapabildik. Tamam artık Ferrari bu. <laughs> Arabaları karıştırdı. Lamborghini'deki. Bu da Lamborghini, bu da Lamborghini. Bakın. Şurasına gidiyor var güzel iyi Lamborghini diye. Tabii ki de bu. Bir dakika. Ha, öbür mahalleye gidiyor. <coughs> O Noel Baba'nın şey geyikleri, renk geyikleri. Ha renk geyik. Ha bu şey uçmak. Uçmak için. Daha arabamı çalma.
Tamam hadi gel ikimiz de soygun. Bir dakika, arabayı kullanıyor. Bunu araba değil. Arabayı kullanamayacak ki. Tamam biz artık operasyonu yürüyerek gidelim. Ya da bir dakika daha bir yolda. Kaykay mı? Aha burası ev dolu. Yok kapalı bu ev. Açık. Bir baskın yap. <clears throat> Oğlum burası ne Harry Potter'daki eve benziyor. Altta kiler var. Çok. Orada biri vardı, garanti verir. Beni bağlama olur mu? Ben de bağlayacağım. Şimdi kasa nerede? Kasa. Şey. <laughs> Şuradaydı kasa, %100 eminim. Şimdi oraya daha hızlı. Aa, hakikaten dur. Biz olduk ki. Benim anlamadığım bir şey var. Şurada şunun arasındaki fark ne? Burada üç çizgi olmasın. Belki o. Whee! Bu evde bağladık. Bir tane ev soymuştuk. <clears throat> Şurada iki şansımız kaldı. <clears throat> İki şansı boşu boşuna kullandık. Yok. Bu evde var. Şurası çok iyi oldu. Zuzu 67 Zuzu. Aa, burası soyduğumuz evler biri. Ama aynı mahalle. Ama aynı evde. Ve soygun başarılı. O zaman hadi bir daha. Dur. Bir dakika. Uy, dans vakti. Uy. İkinci evi de soydum. Arkadaşlar Wolf yazarak böyle dönebiliyorsunuz. Ben de bunu 2 gün önce öğrenmiştim. Videoda yapayım. The pink çizgi, yani pembe çizgi 17 466 4. Çok yaratıcı bir isim. Ev kilitli.
Cam evleri çok seviyorum. Çünkü soymak yani çok kolay soyuyorsunuz. Bak mesela şöyle bir kuruş var mı? Baba. Ya. Şimdi bir dakika. Bu ev kilitliydi. O evin açık olması gerek. Lütfen ev açık olsun. Yoksa şu eve bak bak. Bak paramı kim çaldı diye dolaşıyor. Sonra iki tane ev soyduk. Kilitli ama kapısı yarım açık. Buraya da girer miyiz? Boyumuzu küçültelim. Ya boyumuzu küçültünce girebilir miyiz ki? Girdik. <laughs> Girdik. Bir dakika. Burada kitaplar var. Yani kasayı da bu kadar belli bir yere koyarız. Hadi adamı paraları çalıp gidelim. Arkadaşlar öbür videolarda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Okuyabildiklerimi okuyacağım. Şöyle. Whee! Şimdi son iki yer kaldı. Gel gel yolun üstünde bankamız var. Önce bankayı soyalım. Bak bak neden küçük boyutta yaptık? Neyse küçük boyutta daha hızlı gidiyoruz bu arada. Normal boyutta bu kadar hızlı gidemiyoruz. Bak bacaklara bak. Çita gibi koşuyor. Patat parayı al. Ve buraya bir çanta dolusu para aldık. Ve git bakkaliye. Bir dakika telefondan bakalım polisler var mı? Polis yok, tamam. Polis yok, gidebiliriz. Arkadaşlar ben de hırsızlık yapacağım ya, Brookhaven'da hırsız olacağım ya. Şuralara bakıyorum. SWAT var mı işte. Güvenlik görevlisi var mı? Bakıyorum. <clears throat> Rehber bir şey yoksa normal çıkıştan çıkıyorum. <coughs> Bakın ya, bir dahaki videoda eğer bu videoya 50 like gelirse Brookhaven'da yani 20 dakikalığına bebek olacağız ve sonradan da büyüyeceğiz ve sonradan da öleceğiz. Böyle var basit. Ve son yere geldik. Bakın artık yarabiliyoruz. Şimdi o zaman bu videoyu bence nerede bitirelim? Siz çok iyi biliyorsunuz. Hemen gidelim. <clears throat> Ha dur, metrodan da gideriz.
Bu videoyu bitireceğimi ben çok iyi biliyorum. Koş koş koş. Şarjım altı. Hadi koş bebek bacaklı kedi. Hop. Bırak kaç. Tamamdır. Lan. Aa. Aa, kaydetmemiş. Kaydetmemiştim değil mi o karakteri? Neyse dur, ben size kendi Roblox karakterimi göstereyim. Sıfırlama atarı. <laughs> Böyle ben. De ben Roblox karakteri. Roblox. Orman kanalına gidecektik. Ben orman kanalı. Ama tekne alıp çıkalım. Tekne alıp çıkalım da demek. Evet şimdi geldik. <clears throat> Hemen gidelim. Bisiklete atla, koş koş koş. Rengini değiştirebilirim. Bakın siz kapanıyor. <clears throat> Yani biz buraya gelince bak burada geldi sayı bırakıyoruz. Bakın bu yerleri aldırmayın, yoksa böyle de geçebiliyoruz. Ve şimdi o zaman çıkartalım teklerimizi. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle bir dakika. Ah! Yanıyorum. Yok. Yok. Şimdi tekneyi böyle sürebilirim. Yani wolf yaparak bir gün geçin. Aa! Arkadaşlar eğer bu videoya 50 like gelirse bebek olmayacağım. Brookhaven'da bütün bir günü wolf, yani wolf dansı yapacağım. Deprem mi oluyor? Çünkü kamerayı ben salladım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.